Tanrı'nın ilkeleri sonsuza kadar değişmeyecek, zayıflamayacak, her zaman geçerli olacaktır. Yaşamımız ne olursa olsun bu ilkelerin yönetimi altında olacaktır. Onun buyruklarına uymadığımızda sonuçlarına katlanırız. Uyduğumuzda ise Tanrı'nın bereketini alırız. Tanrı'ya itaat edin ve gerisini ona bırakın. Mücadelelerinizi dizlerinizin üzerinde verin. Ne ekersek onu biçeriz. Vermeden almak imkansızdır. Dizlerimizin üzerindeyken en büyük ve en güçlü halimizdeyiz. Gerekirse Tanrı, iradesini bize göstermek için cenneti ve dünyayı. Kutsal kitap, ot kurur, çiçek solar ama Tanrımızın sözü sonsuza kadar durur diye bildirir. İnsanlar bu sözlere çoğunlukla kuşkuyla yaklaşır. Çünkü bu ayetin ne demek istediğini anlamaz. Bu ayetin anlamı şudur: yaşamımızda nelerle karşılaşırsak karşılaşalım, Tanrı'nın ilkeleri sonsuza kadar değişmeyecek ve zayıflamayacak, her zaman geçerli olacaklardır. Sonsuza kadar bu ilkelerle yönetileceğiz. Onun buyruklarına uymadığımızda sonuçlarına katlanmak zorunda kalırız. Uyduğumuzda ise Tanrı'nın bereketini alırız. İsa Mesih Yeni Antlaşma'nın İbraniler bölümünde kaydedilmiş sözlerinde kendisinin dün, bugün ve sonsuza kadar aynı olduğunu bildirmiştir. İnsanlar bunu da anlamazlar. İsa Mesih burada olmadığına göre dün, bugün ve sonsuza kadar aynı nasıl olabilir diye sorarlar. Bunun yanıtı şudur: İsa Mesih sözlerine, vaatlerine göre yaşamaktadır. Hala yaşamaktadır. Zamanın Tanrı üzerinde hiçbir etkisi yoktur. Zamanın İsa Mesih ve Kutsal Ruh üzerinde etkisi yoktur. Bu nedenle onun lütuf, sevgi ve merhameti sayesinde kurtulmuş olanlarımızın içinde Kutsal Ruh yaşamaktadır. Ve bizler Tanrı'nın sözünde bize verdiği bu ilkeleri uygulamanın o muhteşem ayrıcalığına sahibiz. Bunları uyguladığımızda büyük bereket alırız. Çünkü Tanrı'nın rahatlatıcı ve güven verici olan birçok özelliğinden biri sözüne güvenilir oluşudur. Ağıtlar 3. bölümde bildirilenlere kulak verelim. Rabbin sevgisi hiç tükenmez. Merhameti asla son bulmaz. Her sabah tazelenir onlar. Sadakatin büyüktür. Yani bir arkadaşımız bize bunu nasıl kanıtlayabilirsin diye sorduğu zaman, biri Tanrı'ya olan inancımıza meydan okuduğunda ya da çoğunlukla yaptıkları gibi bir zamanlar öyleydi. Bir zamanlar Tanrı böyle işler gerçekleştiriyordu ama şimdi aradan 2000, 6000 yıl geçti. Artık Tanrı aynı şekilde davranmıyor, eskiden gerçekleştirdiği işleri yapmıyor dediklerinde ne yanıt verebiliriz?
Yanıtımız şudur, evet. Hala aynı işleri gerçekleştiriyor. İçinde yaşadığımız kültür farklıdır. Bizler farklı insanlarız ama ilkeler asla değişmez. Tanrı'nın ilkeleri değişmez ve değiştirilemez. Sonsuza kadar geçerlidir. Bu da demektir ki Tanrı'dan Rab İsa Mesih'le aynı zamanda yaşayanlarla aynı şeyleri beklemeye hakkımız vardır. Biz de onlar gibi İsa Mesih'in sözlerini dinleme ayrıcalığına sahibiz. Aynı onlar gibi ona itaat etme ya da etmeme şansımız var. Öyleyse anımsamamız gereken şu, çevremizde her şeyde ise de kutsal kitap değişmez. İlkeler değişmez. Söylediğimiz gibi ilkeleri çiğneyebiliriz ama onları değiştiremeyiz. Çünkü Tanrı değişmez. O ölümsüzdür ve her şeye egemendir. Bu yüzden Mesih inanlıları olarak bizler yaşamlarımızı onun ilkelerine göre düzenlemeliyiz. Bu bölümde Tanrı'nın benim yaşamımda nasıl işler gerçekleştirdiğini kısaca anlatmak istiyorum. Öncelikle şunu belirtmeliyim, ben ya da bir başkası, bu fark etmez. Yaşam insanla ilgili değil, İsa Mesih ve onun bizde yaptığı işlerle ilgilidir. Tanrı onun çizgisini dikkatle izlediğimizde başka, İsteklerinden uzaklaştığımızda başkadır. Bu Tanrı değişti mi demektir? Hayır, Tanrı değişmez. Tanrı'nın kutsal kitaptaki vaatlerinin birçoğu koşulsuzdur. Kişinin yaptıklarının etkisi yoktur. Tanrı zaten bildiği gibi yapacaktır. Vaatlerinin bazıları ise bizim ona olan itaatimize bağlıdır. Ama ilkeleri yine de değişmez. Tanrı'nın ilkeleriyle benim yaşamımda başından beri nasıl işler gerçekleştirdiğini düşündüğümde, Rab İsa Mesih'in genç yaşımda kurtarışı ve ilk vaatlerinden biri aklıma gelir. Ona iman eden herkes sonsuz yaşama kavuşsun. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Bu sözleri duyduğumda ona inandım. O pazar sabahı vaaz vermekte olan hanımefendi, 12 yaşında bir çocuk olarak benim artık kurtarılmış olduğumu söyledi. Kutsal kitap hakkında fazla bir şey bilmiyordum. Kutsal kitabı okuyordum ama okuduğum annemin kutsal kitabıydı. Onu beğeniyordum çünkü yazılar büyüktü ve arkasında konular dizini vardı. Kutsal kitap dizini nedir bilmiyordum ama belli bir konuda öğrenmek istediğim bir şey olduğunda yalnızca o konu hakkında okuyabileceğimi biliyordum. Bu nedenle günahlı olduğumu ve kurtarılmaya ihtiyaç duyduğumu anlamam fazla uzun sürmedi. Eminim ki Tanrı yaşamımda etkindi. Kurtarıldıktan sonra rehberliğe ihtiyacım olacağını biliyordum. Tanrı'nın benim yüreğime hitap etmesi gerekiyordu. Öğrenmek istediğim şeylerden biri de Tanrı'yı nasıl dinlemem gerektiğiydi. Tüm bunların nasıl gerçekleştiğinden emin değildim. Tüm bildiğim kutsal kitabı okumak ve bildirilenleri uygulamaktı. Ama Tanrı hala benim için gizemini büyük oranda koruyordu. Kutsal yazıları okuduğumda ben de şöyle dedim. Eğer Tanrı o zamanlar böyle düşünüp yapıyorduysa bugün de aynısını yapar. Tanrı bize doğru yolu göstereceğini bildirir.
14 yaşıma geldiğimde Tanrı'nın beni vaaz etmek üzere görevlendirmek istediğini biliyordum. Bazıları bana bu konuda nasıl bir deneyim yaşadığımı sorar. Belirli bir şey söyleyemem ama şunu biliyorum ki zaman içinde Tanrı benim ilgimi o konuya yönlendirdi ve gerçek şu ki başka bir iş yapmayı ciddi şekilde hiç düşünmedim. Bu yüzden de şükür ki zaman kaybetmedim. 14 yaşındayken daha bunun ne demek olduğunun farkında değildim. Bugün bildiklerimi o zaman bilseydim, 75 yaşına gelip 50 yıl boyunca vaaz etmenin ne demek olduğunu düşünebilseydim, bu <laughs> kaç vaaz demektir? O kadar vaazı nereden bulabildim? Bilseydim Tanrı'ya beni sayma derdim. Çünkü içe kapalı bir çocuktum ve kendime güvenim yoktu. Küçük çocuklarda sıkça karşılaşılan şeyler. Ama yine de Tanrı'nın yaşamımda etkin olduğunu yürekten biliyordum. Sonra onun bize rehberlik edici yönündeki vaadini düşündüm ve kısa sürede Özdeyişler 3. bölüm 5 ve 6. ayetler en sevdiğim ayetler haline geldi. Rabbe güven bütün yüreğinle, kendi aklına bel bağlama, yaptığın her işte Rab'bi an, o senin yolunu düze çıkarır. Neler olup bitmekte olduğunu ve geleceği düşünüyordum. Üniversiteye gitmek istiyordum ama bunu nasıl başaracağımı bilemiyordum. Tanrı yaşamlarımızda hiç akla gelmeyen şekillerde etkin olur. Bir gece sokağın köşesinde bir arkadaşımla konuşuyordum. Adı Julian Phillips olan bu arkadaşım artık cennette. Ona Tanrı'nın beni vaaz vermeye çağırdığını hissettiğimi söylüyordum. İşim gazete dağıtmaktı. Çok az para alıyordum. İlk dağıtım turumda $4 kazanıyordum. Sonraki dağıtım planımsa bana $16 kazandırmaya başladı. Dua etmeyi ve Tanrı'dan ihtiyaçlarımı karşılamasını istemeyi öğreniyordum. Kutsal kitabın Tanrı'nın tüm gereksinimlerini kendi zenginlik ve onuruna göre karşılayacağını bildirdiğini okumuştum. Son kısmını anlamamış, yalnızca ilk kısmını, yani tüm gereksinimlerimi karşılayacağını anlamış ve bana önce bir gazete dağıtım parkuru verip daha sonraki yılda kazandığım parayı nasıl 4 katına çıkarttığını görmüştüm. Gazete parkurumu alınca Tanrı'ya sunu verme konusunda fikrim değişti mi? Ben her zaman vermişimdir. %25 vererek başladım ve yıllar boyunca hep ondalıktan çok daha fazlasını verdim. Bunu övünmek için söylemiyorum. Sadece basit bir ilkeye uymam sayesinde bereketlendiğimi söylüyorum. Böylece Tanrı'nın bu alanlardaki etkinliğini görmeye başladım. Ama kazandığım 16 dolarla üniversiteye gitmenin maliyeti arasında büyük fark vardı. Arkadaşıma üniversiteyi nasıl okuyacağımı bilmiyorum. Tanrı'ya güveniyorum ama şu anda bunun gerçekleşeceğini sanmıyorum dedim. O sıralar annem de bana yardım edemiyordu. Evet, o gece sokak köşesinde durmuş konuşuyorken kilisenin pastörü yanımıza geldi ve arkadaşım ona Charles'a yardım edebilir miyiz diye sordu.
Pastör beni ziyarete gel konuşalım diye yanıt verdi. Onu görmeye gittim. Oturup konuştuk. Ona tanıklığımı verdim. Rabbin beni nasıl kurtardığını anlattım. Bakalım ne yapabiliriz dedi. Her neyse sonuçta Richmond Üniversitesi'nde 4 yıllık bir bursa sahip oldum. Bazen durumumun çok sıkışık olduğu da oldu. Ama zamanında yaptığım iyi işler bana geri geldi. Komşumuz olan bir hanımefendinin çimenlerini budamıştım. Bir seferinde cebimde yalnızca 10 sent olduğunu hatırlıyorum. Evet, gıda ve diğer ihtiyaçlarımı karşılayan bursun haricinde cebimdeki para 10 sentten ibaretti. Kaldığım yatakhanedeki metal yatağımın yanına çöküp, Tanrı'ya beni buraya kadar getirdin. Ama durumum pek iyi görünmüyor, biraz yardıma ihtiyacım var dedim. O sabah 3 derse girdiğimi anımsıyorum. Biraz duraksamış olsam da umudumun postadaki bir şeye bağlı olduğunu hissettim. Posta kutusunu açtığımda Bayan Johnson adlı birinden gelen bir zarf olduğunu gördüm. Bana 25 dolarlık bir çek göndermişti. Cebimdeki 10 sente karşılaştırınca bu büyük paraydı. Ve o zamanlar 10 sent bugünkünden çok daha fazla işe yarıyordu. Böylece Tanrı'nın vaadine nasıl sadık kalmış olduğunu gördüm. Vaadini tuttu ve bana yol gösterdi. O yolda nasıl yürüyeceğimi, benim ihtiyaçlarımı nasıl karşılayacağını ve benimle özel olarak nasıl ilgilendiğini gösterdi. Sonuçta benim yaptığım neydi, ona güvenmeyi öğreniyordum. Yaptığım kısaca buydu. Üniversiteye gitmeden önce içimde büyük bir öğrenme isteği vardı. Tanrı'ya karşı büyük bir açlık duyuyor ama tam olarak ne yapacağımı bilmiyordum. Bu yüzden üniversiteye gitmeden önce büyük babamı görmek istedim. Onu hayatım boyunca yalnızca 3 kez görmüştüm. Bir kez 9 yaşlarımda, bir kez de 12 yaşlarımda görmüştüm. Geriye dönüp baktığım zaman onu görmeye gittiğim dönemlerde vaazları konusunda hep bir canlanış içinde oluyordu. Bunun nedenini anlamam fazla uzun sürmedi. Benim kurtarılmamı sağlamaya çalışıyorlardı. Ve anımsıyorum, onu ilk görüşüm düzenlediği toplantılardan birindeydi. Uzun, ince bir adamdı. Elinde bir kutsal kitap tutmuş, kollarını yana açıp adeta beni mahkum ediyordu. Ama sonra benim için dua etmeye başladılar. Kilisedeki herkes dizlerinin üzerine çökerek dua etmeye başladı. Halam Viola'nın duası hala kulaklarımda. Rab İsa, küçük Charles'ı kurtar. Bana böyle sesleniyorlardı. Küçük Charles'ı kurtar. Bütün bunlar ben 9 yaşındayken geldi geçti. Sonra 12 yaşımda onu bir daha görmeye gittim ve o zaman 12 yaşımda kurtarıldım. Onu son görmeye gidişimse 17 yaşımdaykendi. Gidiş nedenim onun konuşmasını duymaktı. Ona söylemek istediğim özel bir şey yoktu. Tek istediğim konuşmasını duymaktı. Üçüncü kez gidip gördüğümde onu Musa'ya benzetmiştim. 17 yaşında bir çocuğa Musa gibi görünmek için çok yaşlı olmak gerekmez tabii. Bir hafta boyunca oturup konuştuk. Evinin verandasına oturup yalnızca konuştuk.
Ona Tanrı ile nasıl konuştuğu hakkında sorular sorup durdum. Bana başından geçen olaylarla ilgili 4 öykü anlattı. Bu 4 öykü o günden bugüne yaşamımı yönlendiren 4 ilke haline geldi. Yaşamım boyunca öğrendiğim en önemli derslerden biri Tanrı'yı nasıl dinlemem gerektiği. Benimle konuşmakta olduğunu nasıl anlayacağımdır. Bana bir Mesih inanlısı olarak yaşadığım 50 yıl boyunca başımdan geçen en heyecan verici olay neydi diye sorulursa, işte bu odur. Onu dinlemeyi öğrenmiş olmak, ne söylediğini anlamak ve ona itaat ettiğimde ne yapacağını bilmektir. Tanrı'yı dinlemeyi öğrenmekten söz etmişken, üniversiteyi bırakıp İlahiyat Fakültesine gittiğim zaman Tanrı orada da benim gereksinimlerimi karşılamaya devam etti. İlahiyat Fakültesinde neye inanıp neye inanmamam gerektiğini öğrendim ve orada okurken Kuzey Carolina'daki Louvre Gölü'ne balık tutmaya gitmiştim. Yanıma biri geldi. Hendersonville'in hemen dışında bulunan Fruitland Kilisesi'nin pastör yardımcısıydı. Benim İlahiyat Fakültesinde öğrenci olup olmadığımı sordu. Olduğumu söyledim. Gelecek pazar bizim kilisede vaaz verir misin dedi. Çünkü pastörleri tatildeydi. Tamam dedim ve pazar günü vaaz vermeye gittim. Bana gelecek pazarda gelir misin dediler. Tamam dedim. Pastörleri 47 yıldır o kilisedeymiş ve kilisenin hemen yanındaki Kutsal Kitap Enstitüsü'nün öğretim görevlisiymiş. Adı Noah Abraham Melton'mış. Adı böyle olan biriyle karşılaşınca insanın içinden dizüstü çökmek geliyor. Yaşlı olduğunu biliyordum, 80'lerindeydi. Sonuçta pazar sabahı yeniden vaaz verdim ve o gece küçük bir eğlence düzenlediler. Bir çeşit hoş geldin deme ve birlikte olma partisiydi. Partinin sonunda bana biz düşündük ve senin bizim pastörümüz olmanı istiyoruz dediler. İlk tepkim bunu yapamam, fakültede bir yılım daha var şeklinde oldu. Bunu düşündük, bekleyebileceğimize karar verdik. Ayrıca gelip bizim pastörümüz olmayı kabul edersen sana yeni bir ev inşa etmek istiyoruz dediler. Evet, bu konuda Tanrı'yı dinlemeyi başarabilmem 4 ay kadar zamanımı aldı. Çünkü tamamen farklı bir kafa yapısındaydım. Öncelikle daha önce hiç pastörlük yapmadığım için bu konuda net düşünemiyordum. İkincisi de bir yılım daha vardı. Tanrı'ya şöyle seslendim. Rab, senin istediğin buysa o zaman ben de şöyle ifade etsem daha doğru olacak. Ürkek bir şekilde dua ederek evet dedim. Daha da kötüsü okul bitmeden önceki Nisan ayında fakültenin bölüm başkanı beni arayıp orada ders vermek isteyip istemediğimi sordu. Fakültede 150 öğrenci vardı ve bunların hepsi de ya önceden vaiz olmamaya karar vermişlerdi ya da Tanrı'nın onları daha sonra çağırmasını bekliyorlardı. Sonuçta oradaki herkes pastördü. Bense hiç pastörlük yapmamıştım. O güne kadar çok az vaaz vermiştim. Çok az derken örneğin 50 kez bile yapmamıştım. Herhalde 30'dan fazla değildi. Bu olanlar İçime Tanrı korkusu düşürmüştü. Nasıl yapacağım, nasıl? Zaten beni kabul etmeyecekler. Daha yeni mezun oldum, onlarsa zaten pastörlük yapıyorlar diye düşünüyordum. Yani tüm bunları yaşamak benim için çok zordu. Ama anlayamadığım bir şey vardı. Tanrı beni başkalarına ders verebilmem için bu fakülteye sokmuştu. Çünkü onun aklında benim bir gün müjdeyi tüm dünyaya duyurmam vardı. Bunu şu nedenle söylüyorum. Tanrı zaman zaman yaşamlarımızda etkin olur. Biz neler olup bittiğini bildiğimizi sanırız ama ne olduğunu tam olarak bilen yalnızca O'dur. Sizi niçin hazırlamakta olduğunu O bilir. Kendi aklındakini sadece O bilir. O resmin tamamını görür. Orada ders vermeye başlayınca Tanrı'nın benim yaşamımda bazı işler gerçekleştirmekte olduğunu anladım. Öğreniyordum, öğretmeyi öğreniyordum. Bu konuda tutkuluydum, beni çabuk kabullendiler. Kutsal yazılarda yer alan ve yaşamımda önemli bir konu olmuş bir bölüm var. 103. Mezmur 19. ayette Tanrı şöyle bildirir. Rab tahtını göklere kurmuştur. Onun egemenliği her yeri kapsar. Tanrı'nın her şeye egemen olduğu fikrini kabullenmem oldukça uzun bir zaman aldı çünkü buna inanarak yetişmemiştim ve bu konuyla başa çıkmak için biraz çaba harcamam gerekiyordu. Ebedi güvenceye inanarak yetişmemiştim. Bir gün okulda Grekçe dersinde 1. Yuhanna 3. bölümün çevirisiyle uğraşırken bir anda her şey kafamda netleşti. Evet dedim, güvencem sonsuzdu. Benim başarımla hiç ilgisi yoktu. Her şey onun sevgisi ve vaatleriyle ilgiliydi. Böylece Tanrı yaşamımda etkin olmaya başladı. Ve hem fakültede ders vermeye hem de kilisede pastörlük yapmaya başladım. Ohio'ya gittim, sonra Miami'ye, sonra Bartow, Florida'ya. Hiçbir seferinde kimseye ne yapmak istediğimi söylemedim. Hiç kimseden asla yardım istemedim. Kimseyi tanımıyordum. Din bazında politika yapanlardan olmadım. Mesleki özgeçmiş nedir onu bile bilmiyordum. Tanrı ve ben yalnızdık. Ben bu şekilde büyüdüm. Daha iyisini bilmiyordum. Tanrı'ya hamdolsun. Tanrı ne diyorsa onu yapıyordum. Miami'de pastör olarak bulunurken bir pazar sabahı herkes gittikten sonra dışarı çıktım. Karşıma 7 adam çıktı. Kafamdan ne oluyor düşüncesi geçti. Bartow'daki kilisenin üyeleri olduklarını söylediler. Bartow neresi diye sordum. Aslında sormamalıydım. Bir çeşit hakaret sayılırdı ama ne yapayım, neresi olduğunu bilmiyordum. Bir pastör arıyoruz dediler. Ben gerçekten ilgilenmiyorum diye yanıt verdim. O zaman belki bir pastör bulmamıza yardım edersiniz dediler. Beraber bir öğle yemeği yiyelim mi dediler. Onlarla yemeğe gittim. Yemekte nasıl bir pastör arıyorsunuz diye sordum ve neredeyse 3 saat boyunca onlara doğru pastörü nasıl bulacaklarını anlattım. Bir şey itiraf etmeliyiz dediler. Bir yıl önce bugün bu kiliseye geldik ve sizin vaazınızı dinledik. Tam istediğimiz gibi olduğunuzu, bizim için iyi bir pastör olacağınızı düşündük. Ama sonra siz çağrıda bulununca bazıları öne çıktı. Genç bir adamla diz çöküp onun mesleğe gelmesini sağladınız. Sonra da ayağa kalkıp onu topluluğa tanıttınız. Birimiz hariç hepimiz böyle bir şeye hazır olmadığımızı söyledik ve oradan ayrıldık. 51 pazar boyunca farklı birer kiliseye gittik. Kesintisiz 51 pazar günü bir tane bile atlamadık. Pastörü aramaya devam ettik. Aramızdaki o tek kişi bütün bu zaman boyunca bize boşuna zaman kaybettiğimizi, geri dönüp sizinle konuşmamız gerektiğini söylüyordu ama biz bir türlü kabul etmedik. Her neyse. Ben tekliflerini kabul edip gittim. Gittim çünkü Tanrı tüm lütuf ve merhametiyle bana harika bir şey gösterdi ve Tanrı benim yaşamıma rehberlik etmeye başladığında onun beni ne kadar çok, ne kadar çok sevdiğini daha iyi anladım. Bartow'da 11 ay kadar kaldım. Ayrıca Washington'a yakın bir yerde, Virginia'da da bir uyanış gerçekleştirmek için vaaz veriyordum ama ruhsal olarak kendimi rahat hissetmiyordum. Kendime sorun nedir, neden rahatsızım, İnsanlar kurtuluyorlar işte diye sordum. O kilisede 7 yıldır bir uyanış olmamıştı ve bu harikaydı. Beni rahatsız eden neydi? Her gece dua etmeye başladım ve 3. gece Tanrım artık ne olduğunu anlayamıyorum dedim. Bir dosya kağıdı çıkardım ve ortasına bir çember çizdim. Sonra 5 çizgi çekip bu ya da bu ya da bu olmalı deyip sonuncusunun yanına bir soru işareti koydum. Sonra hiç aklıma gelmeyen bir şey olmalı diye düşündüm. Ertesi gece geri gelip duaya başladığımda birdenbire Tanrı'nın benimle konuştuğunu hissettim. Tanrı, seni başka bir yere göndereceğim diyordu. Yalnızca 11 aydır oradaydım. Kulağa pek hoş gelmiyordu. Ne zaman diye sorduğumda, yanıt karşımda son derece açık ve net bir şekilde aynen şurada duran ekran gibi belirdi ve büyük koyu harflerle belirdi. Eylül. Önce Tanrı'ya sen bana ne yapacağımı bu kadar önceden bildirmezsin dedim ama pek de erken sayılmazdı çünkü Nisan ayındaydık ve sonuçta Eylül ayında Atlanta'ya gittim. Şimdi ilke şudur. Bu bir ilkedir. Önünüzdeki yol ne kadar zorluysa Tanrı size rehberliğini o kadar açık bir şekilde gösterecektir. Tanrı sizi nereye isterse oraya, ne zaman isterse o zaman koyacak güçtedir. O anki koşullar uygun olsa da olmasa da bunu yapabilir. Kim ne derse desin, ne yaparsa yapsın, nasıl hissederse hissetsin, yaşamımızda olup biten ne olursa olsun ona güvenmek zorundayız. Tanrı'nın bize adım adım rehberlik edişini görebiliyorum. O bize yaşamımızda gerek duyduğumuz yön duygusunu vaat eder, kendi egemenliğinin her şeyi, herkese, her durumu kapsadığını bildirir. Bizim tek bir sorumluluğumuz var, ona itaat etmek. Sonra mı?
Tüm sonuçları ona bırakalım. O ne yapacağını bilir. Son bir örnek daha vermek istiyorum. New Mexico'daydım ve bir arkadaşımı ziyaret ediyordum. Kar yağmıştı ve çevre harika görünüyordu. Sonbahardı, yapraklar gerçekten çok güzeldi. Amacım fotoğraf çekmek değildi. Yani fotoğrafa meraklıydım ama oraya onun için gitmemiştim. Fotoğraf makinemi yanıma bile almamıştım ve bir sabah kendi başıma yürüyüşe çıktım. Bir saat kadar yürüdükten sonra geri dönerken gördüğüm manzara beni hayran bıraktı. Gerçekten çok güzeldi. İleri baktığımda o çok güzel sonbahar yapraklarıyla dolu tepenin etekleri görünüyordu. Karşımdaki manzaranın güzelliği yüzünden durup izlemeye başladım. Şurada beyaz bir çizgi vardı, sonra orada bir başkası, yolun ortasında da sarı bir çizgi vardı. Durmuş bu Tanrı'ya benziyor diye düşünüyordum. Onu benim için bu kadar değerli yapan işte bu Tanrı bazen sürprizler yapar. Aklınızdan hiç geçirmediğiniz bir anda karşınıza çıkıverir. Orada durmuş bakarken sanki Tanrı bana şöyle dedi. O sarı çizgiyi görüyor musun? Bu yolun ortasından yürüyeceksin. Burada ve burada beyaz çizgiler var. Bazıları şuradan yürür. Başkaları ise diğerinden yürüyebilirler. Ama sen tam ortadan yürüyeceksin. Yolun tam ortasından ya da Tanrı'ya sadakatin tam merkezinde yürürsen tüm güzellikleri göreceksin. Tüm o güzel yaprakları görüyor musun? En güzel şeyler seni bekliyor. Tek yapman gereken yolun tam ortasından yürümeye devam etmek. Peki bazıları oradan yürür, bazıları ise diğerinden diyerek ne anlatmak istedi? Demek istediği, Tanrı bazılarının şuradan ya da oradan yürümesine izin verir. Başkalarına izin verdiği halde bana yasakladığı bazı şeyler var. Bizim keşfetmemiz gereken şey şudur. Yolumuz boyunca Tanrı'nın bizim için çizdiği bir çizgi vardır. O çizgi sadakat, itaat çizgisidir. Biz eğer Tanrı'dan en iyisini bekliyorsak, o çizginin merkezinde yürümeye başlar ve orada kalırız. Bunu yaparsak, bizimle yakın ve özel bir ilişki içinde olmak isteyen bu lütufkar ve ağıtlarda bildirildiği gibi iyiliksever olan Tanrı'yı bulabiliriz. Onu izlediğimizde o bize istediklerimizi verir. İşte bu nedenle benim için Evet, konunun özü budur. Tanrı'ya itaat edip tüm sonuçları O'na bırakalım. O yaşamımızdaki her türlü durumla başa çıkabilir çünkü Tanrı itaatimizle hak ettiklerimizin sorumluluğunu tamamen alır. Biz de itaatsizliğimizin sonuçlarının sorumluluğunu almak zorundayız. Amin. Baba, hiç değişmediğin için seni seviyor, sana övgüler sunuyor, sana teşekkür ediyoruz. Çevremizdeki her şey değişim içinde. Sense değişmiyorsun. Hareket ettirilemez kaya, hiçbir iklimin, hiçbir kültürün, hiçbir medeniyetin değiştiremeyeceği bir gerçek taşısın. Sen olduğun için sana şükrediyoruz ve Rab İsa çarmıha gerilerek bizim seninle yakın bir ilişki içine girebilmemizi mümkün kıldığın, vadide de dağlarda da aynı huzur, sevinç, mutluluk ve güvenle yürüyebilmemizi sağladığın için sana da teşekkür ediyoruz. Sana şükrediyor, övgüler sunuyoruz İsa'nın adıyla. Amin. Bugün aramızda ya da bizi dinleyenler arasında İsa Mesih'e iman etmemiş, onu kurtarıcısı olarak kabul etmemiş olanlar olabilir. Onlar, bu benim yaşamımı nasıl etkiler diye sorabilirler. İsa Mesih'ten günahlarınızı bağışlamasını istemedikleri, onun çarmıhtaki ölümünün günah borçlarını tam olarak ödediğini imanla kabul etmedikleri ve onu kişisel kurtarıcıları olarak görüp yaşamlarını ona teslim etmedikleri sürece yaşamları yoluna girmeyecektir. Zenginlik, ün, mevki, saygınlık ve başka birçok şeye sahip olabilirler ama huzura sahip olamazlar. Gerçek memnuniyete ve güvenceye sahip olamazlar ve tabii ki sonsuz yaşam içinde hiçbir umutları olmaz. İsa Mesih mükemmel yaşamın ilk adımıdır. Onları bağışlanma için dua etmeye yüreklendirmek istiyorum. Onun sözünün tanıklığına inandıklarını söylesinler, kutsal kitaba göre yaşamak istediklerini söylesinler. Yalnızca doğru ve gerçek olan tek kitap nasıl yaşamaları gerektiğini en iyi şekilde söyleyebilir.
InTouch hizmetleri hakkında daha fazla bilgi edinmek veya İsa Mesih'le kişisel bir ilişkiye sahip olmak hakkında öğrenmek için ücretsiz numaramızı arayınız. Doktor Charles Stanley ile InTouch hizmetleri, Tanrı'nın lütfu ve dünyanın pek çok yerinde bulunan hizmet ortaklarımızın katkılarıyla hazırlanmıştır.